Migros'tan geliyorsunuz. Kameralar niye? Ne sürprizi? Bir yıl içinde bir sürü tweet attı hani ezbere bilmediğim için hepsini. Ne bileyim. Tamam geleyim peki. Bu ne ya? Oo! Biz nereye gidiyoruz şimdi böyle? Bir şey söyleyin yani. Deyin ki küçük, büyük, orta falan. Zaten hediye yaptınız bana. Bunu bindirmek de büyük bir hediye oldu yani. 13 metre uzunluğu, tamam mı şey? Böyle limuzin falan gelince kapıyı eşofmanla çıktım böyle ayağımda ayakkabıları falan var. Ha, limuzini görünce söylemedim bile nereye gidiyoruz diye. Direkt balıklama atladım. Yani limuzin pozu nasıl verilir bilmiyorum ki onda hani. Migros şey sormuş, sence mutluluk nedir falan diye. Ben ona cevap vermişim. Hani yazmışım ama ne yazdığımı hatırlamıyorum. Kız orada oturuyordu ya. Eski kız arkadaşım orada oturuyordu. Ya o beni kilolu buluyordu. Kesin bir yıl önce işte ondan ayrıldığımda hani mutluluğu belki onunla bulamamışımdır. Vallahi mutluluk burada. Şu an kayıtta mı değil mi bilmiyorum ama vallahi mutluluk burada. Sana sesleniyorum lan, burada mutluluk, sende değil. Geldik mi? Nereye geldik? Bu mu? Küçük hediyemiz. Bence mutluluk dolabı açtığın an üzerine onlarca çikolatanın dökülmesidir. Tamam <laughs> benim yazdığım tweet'i doğru. Ya var ya, yemin ederim. Sen şöyle bir otur. Bundan hep